Nur! Nur!
Yiğit.
Allah'ın belası adam. Sana ne yapmış böyle?
Arkanda.
Aa! Seni Allah'ın belası! Ah! Sen... Nur. Bakalım dozunu iyi ayarlayabildin mi? Biraz aceleye geldi.
Ne yaptım? Ne yaptım bize?
Hala biz diyor İnci. İnci duyuyor musun? Biz diyor. Söyle ona hadi. Söyle. Söyle ona. Onu tanımadığını söyle. Hadi söyle aşkım.
İnci değil o. İnci değil.
İnci. Sevgilim. Bu kaba herifin vuslat gecemizi bozmasına izin verme. Söyle ona. Ona söyle. Onu tanımadığını söyle duysun. Hadi sevgilim. Seni tanımıyorum de ona hadi.
Hayır. Hayır sevgilim. Tanımıyorum. Bu adamı hiç tanımıyorum. Gece, gecemizi mahvetmesin. Gönder onu sevgilim. Gitsin. Gitsin buradan.
Tamam sevgilim. Tamam. Merak etme. Göndereceğim onu. Hemen göndereceğim. Merak etme.
Yiğit. Gücünü boşa harcama. Kıpırdayamazsın. Yiğit, gitmen, gitmen lazım. Her şey, her şeyi yapabilir sana.
Sakin ol. Sakin ol.
Kurtulacağız.
Özür dilerim. Özür dilerim aşkım. Hepsi benim yüzümden.
Bak. Hala kımıldayabiliyorum Nur. Hala gücüm var. Oyala onu. Buradan kurtulacağız. Tam uyuşmadan. Oyala onu. Oyala.
Seni çok, çok seviyorum. Hayır, hayır.
Söyledim sevgilim. Sana söyledim ona yollayacağımı.